Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, Şubat iki bin yirmi altı yorumumuzla birlikteyiz. Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu Başak olanlar bu videoyu izleyebilir. Ayrıca yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da ben yayınladıkça takip edin ya da yayınlanmışsa izleyebilirsiniz. Yükselen ve ay burçlarınızı böylece karşınıza daha fazla açılım çıkmış olacak sevgili Başaklar. Evet, hadi bakalım başlayalım. Evet, Şubat iki bin yirmi altı Başak Burcu için. Şubat iki bin yirmi altı Başak Burcu için. Aha, bir tane geldi kendiliğinden. Bu kart da birkaç arkadaşa çıktı yalnız. Demek ki Şubat ayında başarı yolunda olan bazı arkadaşlarım var. Başak Burcu da buna dahil gibi gözükmekte. Evet, ilk kendiliğinden gelen kart e, değnek altılısı, bir zafer kartı sevgili Başak arkadaşlarım. İkinci kartınız, hıms. Evet, bu başarınıza engel olabilecek bir durum var. Sizden kaynaklanabilecek bir blokaj var kılıç sekizlisiyle. Bu da kendi kendinize, düşüncelerinizle kendinizi kısıtladığınız, sınırladığınız durumları anlatıyor. Evet, daha ileri gitmek, e, belki meslek alanınızda ilerlemek ya da daha yaratıcı olmak adına, e, belki de özel ilişkilerinizde bir zafer kazanmak adına güzel şeyler yapabilirsiniz. Fakat e, gerek iş gerek özel hayatınızda olsun düşüncelerinizle ben yapamam, ben edemem ama öyle ama böyle diye biraz kendinizi kısıtladığınız düşüncelerle etrafınıza bir çit ördüğünüz durumları görüyoruz. Ve hal böyle olunca da ne oluyor? Evet, belki sadece görmek istediklerinizi görüyorsunuz. Ee, belki de bugüne kadar olan e, bazı olumlu olumsuz her neyse bir takım deneyimler size bu noktaya getirmiş olabilir, haklı olarak belki, ama işte her zaman öyle olacak anlamına gelmiyor. Çünkü burada bir zafer var. Burada hani insanların yine dikkatini çekebileceğiniz ve e, ilgisini toplayabileceğiniz, takdir görebileceğiniz, e, alkışlanabileceğiniz durumlar var. Fakat şuradaki kılıç sekizlisi bu durumu engelleyici bir unsur gibi ortaya çıkmış adeta. Engellenmesini istemiyorsanız o zaman e, hani diyoruz ya, Yaradan'ın e, Ruhundan üflediği varlıklarız yani sonuçta hani e, hayatın kaynakları sonsuz, sen de sınırlı bir varlık değilsin. Bunun bilincine vararak evet, yapabileceklerin daha nelerdir? Evet. E, illa hani meli malı öyle olmalı, böyle olmalı, öyle olmazsa böyle olur, şöyle olmazsa böyle yaparım ama şöyle ama böyle diyerek hani bu tip e, kelimeleri lügatınızdan belki çıkarmanız gerekiyor ki özellikle yaratıcılık konusunda e, ne yapabilin, yol alabilin. Evet, yani dışarıdan sanki hani belki bazı başaklar zannediyor ki dışarıdan dış etkiler sebebiyle, artık o dış etkiler e, ekonomik durumlar olabilir. Dış dünyanın işte e, bir sürü böyle pompalanan haberleri olabilir. Evet, sosyal medyadan gördükleriniz olabilir. Bunlar hep bilinçaltına çalışıyor çünkü. Bilmiyorsanız söylemiş olayım. Evet, e, veya işte e, geçmişinizden kaynaklanarak hani öyle olursa böyle olursa diye biraz böyle hani te, e, kendinizi kısıtlayıp tedirginlikten dolayı veya bazı korkulardan dolayı kendilerinizi kendinizi kısıtladığınız durumlar anlatılıyor adeta. Hani sanki benliğinizin önemli bir bölümünü yaşatmıyor gibi bir durum var burada. Gerek iş konusunda hani belki yapabilecekleriniz var daha e, veya daha fazla, daha çeşitli ne bileyim. Ee, ama e, böyle bir yerlerde kendinizi kısıtladığınızı, tam ifade edemediğinizi e, görüyoruz kılıç sekizlisiyle. Bu özel ilişkilerinizde de e, partneriniz varsa partnerinize her şeyi açıklamadığınızı, açıklamakta zorlanabildiğinizi, e, bazı şeyleri içinizde bastırdığınızı, yani burada biraz hani duyguların, düşüncelerin bastırılması e, vesilesiyle ortaya çıkan bir blokaj da söz konusu. Evet, kimse kahin değil, sizin düşüncelerinizi, iç dünyanızı bilemez. Eğer bir yerde bir sıkıntınız varsa ya da bir şeyleri dile getirmek istiyorsanız bunu özgürce dile getirebilirsiniz. Çünkü kimse sizi zorlamıyor, bir yere mıhlamıyor. Belki bazılarınız belli bir mekan, belli bir coğrafya, belli bir iş ortamı, okey, e, ya da belli bir ilişki içinde kısıtlanmış, sınırlanmış, adeta kafeslenmiş gibi hissetmiş olabilir. E, hareketsizlik kartıdır çünkü bu. Evet, hareketsizlik kartıdır. Hani şuradaki başarı ya da bir zafer ve bunun kutlanması e, neyle engelleniyor? İşte bu tür e, tutumlarla engelleniyor. Ya da işte bu tut- tutumların ortaya çıkardığı bir blokaj, bir hareketsizlik ve e, durma dönemiyle engelleniyor. Ama tabii ki bazı başaklar belki hani şundan bağımsız olarak, ikinci karttan bağımsız olarak zaten bugüne kadar bir takım zaferlerini kutlamış da olabilirler. Hani birinci kart olduğu için söylüyorum. Geçmiş ya da yakın geçmişte bütün gözler sizin üzerinizde olmuş olabilir.
Bak bu da e, ha, ev hanımları destesi. Evet, yani <clears throat> burada e, retro bir kart. bin dokuz yüz altmışların Amerika'sı, American Dream falan olayları. Evet, yani hani burada e, evini dımbır dımbır yapmış, düzene sokmuş e, bir birisi var. Dışarıdan komşuları da e, pencereden bakıp ooo yapıyorlar. Evet, yani imreniyorlar, gıpta ediyorlar. Eee Bu e, destede bu kart bu şekilde resmedilmiş. Klasik tarotta nasıl? Klasik tarotta da ayakta alkışlanan bir şövalye var. Ee, savaştan çıkmış gelmiş, atı üzerinde ayakta alkışlanıyor. Bir zafer e, nidalarıyla, okey. Yani bu da ne demek? Yani iş yaşamınızda e, gösterdiğiniz performanslar alkışlanmış olabilir. E, sosyal medya üzerinden iş yaptıysanız e, sosyal platformlarda evet çok takipçiniz olmuş olabilir. Beğeni toplamış olabilirsiniz. Bundan para da kazanmış olabilirsiniz. Evet, böyle bir hani yaşam kaliteniz e, yani sadece sosyal medya için söylemiyorum. Normal gerçek yaşamda da, günlük yaşamda da iş ortamı veya sosyal ortamlar, evet, veya aile ortamı, evet, yani hani böyle e, gözler sizin üzerinizde olmuş, beğenilmiş olabilirsiniz. E, ya çıkardığınız, ürettiğiniz işlerin karşılığını almış ve bunu kutlamış olabilirsiniz. E, arkadaşlarla, eşlerle, dostlarla. Yani daha doğrusu güzel zamanlar geçirmiş ve zaferinizin tadını kutlamış da olabilirsiniz bazı Başak arkadaşlarım. Kimi Başaklar hayal ettikleri şeylere erişmiş olabilir. Kimi Başaklar e, üzerinde çalıştıkları proje olsun, iş olsun, güç olsun, ilişki olsun. Evet, her ne üzerine e, kafa yorduysanız ya da emek verdiyseniz bunun sonucunu başarıyla almış da olabilirsiniz. Ve şu anda yalnız bir sınırlanma ya da bir hareketsizlik konumunda olabilirsiniz. Bu kağıt, bu iki kart birbirinden bağımsız olarak yorumladım bazılarınız için. Ama kimileriniz için şu iki kart birbiriyle şöyle bağdaşık bakarsak, kimileriniz ise bir zaferi henüz kutlamadıysa kutlayacak ama bir türlü kutlayamıyor gibi. E, o zafer sizin olacak ama siz düşüncelerle e, ve kendi benliğinizin önemli bir bölümünü yaşatmayarak, içinizde bir şeyleri bastırarak, işte duygular, düşünceler, fikirler, okey. Belki bu anlamda kendi kendinize sabote ediyor olabilirsiniz. Bir saniye arkadaşlar, telefon çaldı, geliyor. Evet, geldim sevgili Başaklar. Ne diyorduk en son? İşte kendi kendinize sabote etmeyin diyorduk. Ee, durdurarak veya hani sanki dışarıdan bir E, birisi sizi bir yere mıhlıyormuş gibi hissederek böyle bir şey yok diyor aslında. Biraz sen kendi hani düşüncelerinle okey kendi kendini kısıtlıyor olabilirsin diyor. Eğer böyle bir enerji açığa çıkmadıysa, çıkarsa dikkat edin. O zaman uyarı vermiş oldu bu kart sevgili Başak arkadaşlarım. Evet, üçüncü kartınız para yedilisi. Evet, bir sabır kartı geldi burada. Bir de son kartınız, ay, son dakikada cortladı. Evet, kılıç dokuzlusu. Bunun üstüne bir kart seçebiliriz. Bu da biraz böyle keder, üzüntü, e, efendim işte bak hala bir şeyleri çok bak kızacağım şimdi dermişim. Evet, bak bir şeyleri çok kafaya taktığınızı, takabileceğinizi gösteriyor yine. Ee, tabii bu belli sebeplerle de olabilir. Kimileriniz mesela belli bir ilişkiyle alakalı olarak bu noktaya e, gelebilir ama illa gelecek demiyorum. Kafayı kodlamayın. Fakat böyle bir enerji ortaya çıkarsa hani bir şeyleri çok kafaya takma, yerli yersiz endişeler gibi, o zaman işte hemen kendinizi o düşük frekanslı enerjiden çıkarmanız tavsiye edilir kılıç dokuzlusuyla. Evet, şimdi burada para yedilisiyle özellikle ekonomik anlamda işte para, iş, kariyerle ilgili olarak birçok şeyi ekip biçmişsiniz. Çalışkanlığınız, gayretiniz görülüyor aslında. Yani uzun vadeli, uzun vadede size getirileri olacak bir yolda olduğunuzu gösteriyor zaten bu kart. Ama daha hala bazı şeyler kıvamına gelmemiş diyor. Okey? Yani bir takım şeyleri zorlarsanız <clears throat> ileride güzel olabilecek bir şeyleri vaktinden önce bozmuş olabilir, bozacak olabilirsiniz. Bu yüzden işte e, bu kart da hareketsizlik kartıdır. Bak ilginç oldu şimdi. İki hareketsizlik kartı ard arda geldi Başak arkadaşlarım. Yani bu Şubat ayı sizin için biraz e, böyle hareketsiz enerjiler içinde geçebilir gibi göründü. Her Başak için söyleyemeyeceğim tabii. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakınız tabii ki ama bu kartlar geldiğine göre bir şey söylemeye çalışıyor adeta. <coughs> Şubat ayı da henüz bitmedi sonuç itibariyle. Hani belki bu tutulmaların etkisiyle olabilir. on yedi Şubat'ta mı neydi değil mi tutulma meselesi? Ay işte güneş tutulması mıydı? Ay tutulması mıydı? Ay onu da hatırlayamadım ama neyse işte tutulma etkisi şu bu falan. Yani bir şekilde hani siz de o tutuk enerji içine girebilme ihtimalinizi gösterdi bu. Neyse şöyle ki hani bir parça daha sabır diyor. Yani bazı şeyleri belki akışta e, olmak gerekiyor. E, çok didiklememek gerekiyor olabilir. Çok üstüne belki olmamak gerekiyor olabilir. Ama bazı Başak arkadaşlarım belki de sabır sabır dayanamayacağım artık deyip evet e, iyice evet bir şeyleri zorlarlarsa bak kılıç dokuzlusu noktasına gelebilirler. Yani kendi kendilerini kendi düşünceleriyle, fikirleriyle, zorlamalarıyla evet kendilerini zorlayıcı, hırpalayıcı bir psikolojiye de sokabilirler. Ona bir dikkat edin derim açıkçası.
Evet, yoksa hani para yedilisi, bak ne demiştik aslında güzel, e, olumlu bir yoldasın diyor. Fakat biraz daha çiçekleri sulaman gerekiyor. Evet, biraz daha hani işte iş, güç veya ilişki yaşamında bir şeylerin oluşması için zemin hazır. Hatta bir şeyler büyümüş ama daha tam büyümemiş diyor. Okey? Yani biraz zaman ver diyor. Zaman verebilirsen e, ileride güzel şeyler olacak diyor. Sonuçlarını alacaksın diyor sana. Evet ama şöyle bir şey var. Bazı Başak arkadaşlarım işte benliklerinin önemli bir bölüm, bölümünü bastırarak gerek iş konusunda gerek aşk konusunda kendi kendilerini sınırlayarak da bu süreci uzatıyor olabilirler. Ona da dikkat edin. Ondan sonra bak olay biraz daha psikolojik noktaya geliyor. Hani psikolojik olarak bir depresyonik durum, bunalım hali, geceleri uyuyamama, onu bunu kafaya takma gibi. <coughs> Evet, kimi başaklar belki para ya da ekonomik konuları kafaya takacak olabilir. Kimileriniz belki bir ilişkinin bitişinin ardından, e, yani ilişkiniz varsa bitecek demiyorum ama hani bazılarınız zaten bitmiş bir ilişkinin ardından da hani e, biraz böyle e, kurban zihniyeti gibi duygulara girebilir. Evet, böyle kendini suçlama, vicdan azabı e, ya da karşı tarafı suçlama, endişeler, kaygılar, paranoyalar, okey. Bunlara karşı dikkatli olun derim sevgili Başak arkadaşlarım. Evet, bir kart daha seçelim demiştik değil mi? Kılıç sekizlisine de bir kart seçelim bari. Evet, bak parası çok güzel kısmet kartı. Aslında kısmetli olduğunuzu söylüyor parası. Bir şans kartı geldi burada. Bu kısmeti kendiniz de yaratabilirsiniz. Kendi yeteneklerinizle, bilgilerinizle veya size gelen bir iş teklifi de olabilir bu. Belki de sizi bu hareketsizlikten, evet bu ıı, takılıp kalmışlık veya mıhlanmışlık duygusundan, bir blokajdan çıkaracak bir teklif de olabilir bu. Yani ortaya bir şansın çıkabileceği göründü. Bazılarınız için aşk yaşamıyla ilgili belki sağlam bir teklif gelecek olabilir. Hani sürekli olabilecek bir ilişki için atılacak bir adım da olabilir bu. Evet. <clears throat> Ama işte ne demişti para yedilisi? Biraz sabır demişti. Hani çünkü bak toprak enerjisi bunlar değil mi? Parası, para yedilisi. Toprak enerjisi yavaş olduğu için sevgili Başak arkadaşlarım, Ee, biraz zaman vermeniz gerekiyor eğer bir şeylerin ciddi ve sağlam olmasını istiyorsanız. Ya da kiminiz para konusunda. Evet. Evet, bir teklif gelebilir. Evet, güzel bir başlangıç ya da yeni bir projenin başlangıcı da olabilir bu. Ee, fakat e, zaman isteyen bir şey gibi de gözüktü aynı zamanda. Ama sağlam. Evet, sağlam, istikrarlı bir yola da sokabilir bu sizi. Uuu, Kupa Kralı birisi geldi burada. Evet, akrep, yengeç, balık olma ihtimali olan e, kadın arkadaşlarım için bir eril enerji olabilir bu. Erkekler beni izliyorsa bu sizi yansıtabilir Başak erkekleri. E, tabii ki bu bir su elementi ama yükseleninizde, ay burcunuzda su elementi varsa veya olmasa da sorun değil. Hani biraz daha böyle olaylara romantik bakabileceğiniz, evet biraz daha şifalandırıcı bir enerji var. Biraz daha sevgi titreşimine girebileceğiniz bir enerji görüyorum. Veya hatta sizin dışınızda bir arkadaş, eş, dost da olabilir bu erkek eril enerji olarak, okey. Evet, e, belki bu kişiyle bir iş bağlantısı veya bir dostluk bağlantısı e, söz konusu olabilir. Evet, bazı arkadaşlarım için ise, özellikle kadın arkadaşlarım için bu e, belki ciddi düşündükleri ya da sizinle ilgili ciddi düşünen bir kupa kralı da olabilir. Fakat işte biraz zaman ve sabır istiyor gibi. Evet, ama sevgi dolu bir baba, sevgi dolu bir e, evin erkeği olabilecek kapasitede birisi gibi de gözükmekte. Size romantizmi sunabilecek birisi gibi de gözükmekte. Bunun dışında iş konusuna bakarsak yaratıcı olabileceğiniz bir dönem var. Evet, işte bu sabır döneminde hiçbir şey, e, yani çok şey yapmanıza gerek yok. Belki nadasa bırakmak gibi bir şeylere oluşmasına izin vermeniz gerekiyor. Ee, ama o arada ne yapabilirsiniz? Yaratıcı fikirler üretebilirsiniz mesela. Ay acaba bu şeyden mi geldi? Merkür Retrosu'na da giriyoruz ya, ondan da gelmiş olabilir bu para yedilisi arkadaşlar. Evet, zaten retro dönemlerinde ne yapıyoruz? Hani e, böyle çok ileri doğru hamleler, büyük hamleler yapmıyoruz. Daha çok tamamlanmamış işleri tamamlayabilirsiniz. E, ya da kafanızda bir takım fikirler, zikirler varsa okey, bunları bir düzene sokabilirsiniz. Kendinizi organize edebilirsiniz, plan yapabilirsiniz. Evet ve çünkü yaratıcı enerjilerin de ortaya çıkacağını görüyoruz Kupa Kralı enerjisiyle. Evet. <clears throat> Daha böyle hayata sanatsal açıdan bakabileceğiniz bir dönem var sanki. Yalnız şu kılıç dokuzlusu böyle kalmasın diyoruz. Evet. Çünkü biraz depresyonik bir durum göründü kılıç dokuzlusuyla sevgili Başaklar için. What the fuck diyorum. Ne hemen bir şey bu.
Bak, yani son noktayı koydu. Büyücü kartı ve majör bir kart ve şu ana kadar çıkan tek majör kart. Bu kadar kart içinden buraya da damgasını vurmuş oldu. Yani diyor ki her ne olursa olsun hayatında sevgili Başak Burcu. Sen diyor e, sıkıntı varsa onların üstesinden gelebilecek e, değil mi, güce e, sahipsin ya da yeteneğe sahipsin. E, dolayısıyla e, herhangi bir sebeple bir üzüntü ya da bir e, böyle belki de sadece hani bir sebep olmaksızın bile hani bazen ne ödüğü belirsiz, nereden geldiğini bilmediğiniz böyle bir düşük mod içine girer ya insan. İşte onu abartma. Abartırsan çünkü oh düşünceler, o eskiler deşilir, bir sürü bir şey, okey. Ondan sonra çık çıkabilirsen işin içinden, derin bir kuyu gibi. İşte diyor yani bu işin içinden düşünce gücünle çıkabilirsin. Evet, yani sen hayatının büyücüsüsün. Sana bir güç veriliyor çünkü o gücü doğru kullanırsan süper olur diyor. E, burada tabii sizi uyarmak zorundayım. Büyücü kartında kişi ego yapabilir. E, kendisinde o gücü hissederek, um, evet belki bu maddi bir güç olabilir. Belki işte ne bileyim fikirlerin gücü olabilir. E, ya da bir ilişki içinde kendini güçlü hissetmek olabilir. Hani böyle sanki dağları devir, devirecekmişsiniz gibi. Evet, başkasına sıkıntı gibi görünen şeyleri bile kolaylıkla atlatabileceğinizi söylüyor. Fakat burada egonun da açığa çıkma ihtimali olabilir. Bu yüzden işte e, neden olabilir? Çünkü bir de cazibeniz artıyor. Cazibenizin e, ya da işte karizmanızın artacağı bir dönem var burada. E, Ego açığa çıkarsa o zaman büyücünün gücü yanlış kullanılabilir. Yanlış kullanılırsa da büyücünün tersi yaşanabilir. Bu da tabii ikiyüzlülük gibi, e, gücü kötüye kullanma gibi, e, anlatabiliyor muyum? Hani hoş olmayan şeyler ortaya çıkartabilir. Bu yüzden işte elinizdeki güç her ne ise, somut ya da soyut, bunu herkesin her şeyin hayrı için kullanmanız, öyle yönlendirmeniz, o şekilde doğru şekilde manipüle etmeniz, yani kötü anlamda manipüle etmemeniz, doğru şekilde enerjiyi yönlendirmeniz size de veya işte etrafa da fayda sağlayabilir. Bu arada iletişim açısından da güçlü olabileceğiniz bir dönem var. Yani sonuç itibariyle kendinizi okey, boş düşüncelere ya da e, düşük bir ruh haline teslim etmek yerine, evet, kendi gücünüzün farkına varıp, iletişim yeteneğinizin ya da kabiliyetlerinizin farkına varıp, e, bunun üstünden yürümek e, daha faydalı olabilir bu ay sevgili Başak arkadaşlarım. Hatta yine bak yaratıcı enerjiler olabilir burada. E, hitabet yeteneğiniz güçlenebilir. E, işte sosyal medya üzerinden belli platformlarda dijital içerik üretme meselesi veya medyacılık, medya ortamları, e, okey. Hani basın, yayın, yazarlık, çizerlik gibi.
E, grafikerlik gibi ya da dijital ortamlardan işler gibi veya e, spikerlik, işte ne bileyim böyle hani konuşmayla alakalı, iletişimle alakalı işler de olabilir bunlar. <clears throat> Tabii ki spiritüel alandaki e, iletişim yeteneğiniz de olabilir eğer bu alanlarda çalışıyorsanız. Evet, yani sonuçta bak burada e, malını satan bir, değil mi, esnaf var. Evet, yani e, neyi satmak istiyorsanız bunu satabilme gücünüzün olacağını <laughs> gösteriyor sevgili Başak arkadaşlarım. Kendinizi ya da işte ürünleriniz her neyse o ürünler düşünce, fikirler olabilir veya somut ürünler olabilir. Bilgi olabilir. Okey, bunları e, çok becerikli bir şekilde satabileceğinizi gösteriyor büyücü kartı. Evet, yani olumlu bir dönem aslında, çok güçlü bir dönem. Dediğim gibi e, ama gücün doğru kullanılması gereken bir dönem aynı zamanda. Ah, ve e, manyetizmanızın artacağını söylemiştim. Yani e, insanlar size manyetik olarak çekilebilir. E, çünkü etki gücünüz artıyor inşallah, okey. Evet e, ve böyle sihirli büyülü bir dönem de olabilir. Bu özellikle özel ilişkiler açısından da sihirli bir dönem olabilir. Birisi size doğru e, manyetik olarak çekilebilir, cazibenizden etkilenebilir e, ya da siz birine doğru çekilebilirsiniz. E, bir birlik bütünlük duygusu içine de girilebilir süreçte. Evet, velhasıl enerjiler bu şekilde Başak Burcu için. Ee, dediğim gibi daha fazla e, yani ay konuşamadım. Daha fazla e, mesaj almak istiyorsanız yükselen ve ay burçlarınızı takip edip evet e, ona göre onları da izleyin derim sevgili Başaklar. Evet, bir de tabii e, lütfen alma verme dengesini sağlarsanız, yani bu kanala abone olup tüm bildirim zillerini açarsanız, bir de beğeni butonuna tıklarsanız çok çok minnettar kalırım. Gönlü zengin arkadaşlarım teşekkürler butonundan e, kanalımıza bağış mahiyetinde destek olabilirler. İsteyenler katıl butonundan üyelik alarak da kanalımıza destek olabilirler. Teşekkürler sevgili Başaklar, sizlere de güzel bir Şubat ayı diliyorum. Şimdilik bay bay.